Herkese merhaba arkadaşlar. Mustafa Alan ben, kanalıma hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar video bir tane çekmiştik geçen hafta. Bugün şu an şu videoyu çektiğimiz gün yeni bir video gelecekti. Bu videoyu da artık yarın, yani pazar ya da pazartesiye göndereceğiz. Öncelikle arkadaşlar geçen sene biliyorsunuz bizim şu demirlerde baya bir problem vardı. Demirlerden dolayı baya bir sıkıntı çektik. Önceki demirlerimiz şunlardı biliyorsunuz. Bunlarda problem oluyordu. Yani ilk yaptığımız zaman mesela hani köpekler zarar vermez diye bekliyorduk ki şu an çoğu kangal çiftliklerinin hepsi aynı bunların, hatta daha incesini kullanıyor. Ama bizim köpekleri biliyorsunuz biraz sıkıntılı köpek olduğu için bunlar dayanmadı. Geçen sene hatta Ceylan'la Şila birbirine baya bir yara verdi. Baya bir problem oldu. Ondan sonra değiştireceğimizi söyledik. Kışın zaten yapamadık. İlkbaharda da bir önceki videoda dediğim gibi bir problem oldu. Burada değildik. Daha sonra arkadaşlar bunları getirdik. Bunlar da Tuncay şöyle yakın çekersen. Mesela şunlar da arkadaşlar daha sağlam. Yani bir şey olma ihtimali yok. Artık köpekler şimdi diş tutmadığı için problem olmuyor. Hani köpek istediği kadar şey yapsa da diş tutmuyor burayı. Ve diğerlerinden daha sağlam. Burayı da aynı şekilde altına attık. Sadece bunu üste bıraktık o şekil kalsın diye. Yani tam güvenli, iyi oldu. Artı hepsine böyle renk yaptık. Biliyorsunuz bizim bu duvarlar daha önce buraları boyamıştık. Onların yanına da böyle bir hareketlik olsun diye yan kaplarda aynı renge boyadık. Biraz daha böyle canlılık getirdi. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim. Yani genelde bu 2-3 videodur köpekleri tanıtıyoruz. Gelen köpekler, giden köpekler, gelecek olanlar, gidecek olanları tanıtıyoruz. Kadroyu arkadaşlar gitgide üst seviyeye çıkartıyoruz. Zaten elimizdeki köpekler çok iyi köpeklerdi. Piyasaya göre yani piyasanın çok üstünde, çok kaliteli, soyları belli olan köpeklerdi. Tabii ki bunu sabit tutmak olmaz. Her zaman üstüne çıkmak gerekiyor. Hani bu işin püf noktası da budur. Aynı yerde olduğun zaman ya da kaliteyi düşürdüğün zaman yapmanın bir anlamı yok. Elimizdeki köpekler panter ve hanlıları biliyorsunuz. Bir iki tane işte Sivas falan var. Şimdi arkadaşlar ben her videoda söylüyorum.
Ne Hanlı benim babamın oğlunun köpeğiydi, ne panterler. Ben şu an mesela Türkiye piyasasında bilinen bütün köpekleri neredeyse her soydan getirdim, besledim, denedim. İnan ki yani çiftlik sahipleri herkes için demiyorum. Kimse yanlış anlamasın. Hani bazı köpeklere bakıyorum, adam öve öve bitiremiyor. Abi inanın ben o köpekleri çiftliğe sokmam. Yani öyle diyeyim. Diyebilir, nereden biliyorsun? Hepsini denedim. Yani şu an tek tek isim vermek <laughs> istemiyorum. Bu köpekler harcı köpek beslenmez yani, öyle diyeyim, açık ve net. Yani ben kaç senedir bu işi yapıyorum. İlk videolarıma da bakabilirsiniz. Hangi soy köpekler vardı, neler neler vardı. Hepsini gönderdim çünkü denedim, baktım. Yani bunlarla onlar arasında uçurum fark var. Yani bizde mesela şöyle de söyleyeyim. Hani bizim kendi köpeklerimizde bile hani fark ister istemez oluyor. Bazen mesela bir tanesi çok hırslı oluyor, çok hareketli oluyor. Diğeri ona göre hani özellik farkı ister istemez oluyor. Yani iyisinin her zaman daha iyisi oluyor bizdeki köpeklerde bile. Bizim yapmamız, yani yapmak istediğimiz bunların en iyisini yapıp en üst seviyeye çıkartmak. Mesela en son dişilerden bir tanesini, Meçe'yi getirdik. Meçe kızı. Arkadaşlar Meçe Karo'nun kızı. Karo'yu biliyorsunuz, Cüneyt abi de efsane bir köpek. Onun kızını getirdik. Daha 12 aylık falan kızan oldu. Eşleştirdik. Köpek yeterince büyümüştü. Diğer köpekleri biliyorsunuz. Gelecek gidecek olanlar var. Tuncay, burada köpek var mı şu an? He? Tamam. Oğlum sen git balkona, kapıyı da kitle yalnız, tamam. Şimdi arkadaşlar geçen hafta size dedik ki bir tane sürpriz köpek gelecek. Işık yanıyor değil mi Tuncay? Dedik ki sürpriz bir köpek gelecek. Yani ben bu saatten sonra öyle sıradan boş köpek getirmek istemiyorum. Getirmeyeceğim de zaten. Yani elimdeki iyi köpeklerle daha üst seviyeye çıkartmak. Şu an mesela Yıldız'la Yavuz'un kızı geldi. Bu arada Yavuz da öldü biliyorsunuz. Yazık oldu ama çok şükür elimizde torunları var, kızları var. Birçok yerde sağlam şeyleri var, yavruları var. Hani benim gözümde arkadaşlar Türkiye'de ben kendi köpeklerim hiçbir zaman hani şu şu diye adlandırıp iyisi demiyorum. Elimdeki köpekler iyi diyorum. Ki bunu herkes farkında zaten. Benim gözümde benim için Bura hariç Türkiye'de iki tane köpek vardı. Çok iyi bildiğim Yavuz 1, Karo 2 idi. Cüneyt Çaylak'taki Karo. Ben ikisini bildiğim köpeklerdi zaten. Yavuz'un birçok şeyi var. Torunları var. Kızları var bende. Şimdi arkadaşlar o dediğimiz sürpriz köpeği açıklayacağız. Şöyle gelelim. Hani bunu ben bir iki arkadaş harici kimseye söylemedim. Köpeği siz gördüğünüzde zaten siz de bana hak vereceksiniz. Gelelim. Bu arada Yıldız ve Yavuz'un kızı çok muazzam bir köpek. Köpek mesela zayıf. Biraz bakımsız ama bizde köpekler bir iki ay içinde nasıl olacağını, nereye varacağını iyi biliyorsunuz. Oğlum. Geleceksin mi? Gel. Oğlum. Tuncay al sen şöyle git. Heh. Şimdi arkadaşlar dediğimiz köpeği salacağız. Köpek <laughs> yani ne diyeyim, Allah herkese nasip etsin. Gel oğlum. Arkadaşlar köpeğimiz Karo. Cüneyt abiden gelen köpek. Gel Tuncay bunu. Şu şekil arkadaşlar. Ve arkadaşlar köpek yeni geldiği için ister istemez bunların tepkisi oluyor. Koçerle bu arada çok şeyler birbirine baya bir sıkıntı yaratıyorlar.
Köpeğimiz burada olmasa şöyle bir dişi de salalım. <coughs> Hangi dişi var? Hangi dişiyi salalım? Hepsi ikişer ikişer şimdi. Şöyle pek görmediğiniz bir tane dişiden çıkartalım. Gel kızım. Arkadaşlar köpeği zaten anlatmama gerek yok. Bilindik. Herkesin bildiği bir köpek. Hani Karo'yu anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Yani muazzam bir köpek. Öyle diyeyim ben size. Şimdi Cüneyt abiyle <laughs> şöyle bir şey oldu. Cüneyt abi dedi göndereceğim Mustafa. Orada kalsın. Hani yavru falan alacağız. Özellikle birkaç aklımızdaki dişten yavru alacağız. Bu arada Tuncay bunu da çekebilirsin. Arkadaşlar bu da Mamiş. Mamiş'in kızı. Bu da Yavuz'un torunu yine. Yavruluktan çıktı. Şu an biraz zayıf ama o da güzel dişilerimizden bir tanesi. Şöyle çekebilirsin. Sallı, basarları falan düzgün. Güzel bir köpek. Şimdi arkadaşlar Cüneyt abiyle şöyle konuştuk. Cüneyt abi dedi Mustafa gönderin birkaç ay orada kalsın. Daha sonra dedi tekrar gönderirsin. Cüneyt abiye buradan sesleniyorum. Cüneyt abi <laughs> köpeği sana vermiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi Cüneyt abi dedi bir süre orada kalsın bakacağız dedi daha sonra. Gerçi arkadaşlar Cüneyt abi olsun, Savaş abi olsun, bir de Barış abiyle aramızdaki bağı biliyorsunuz. Yani burası onlarındır, orada bizimdir. Hiç fark etmiyor. Cüneyt abi şimdi kalkıp bana dese bütün köpekleri gönder ya da şunu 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 gönder. Yok demeyeceğimi o da biliyor. Aynı şekilde Savaş abi, Barış abi zaten biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar köpek, <coughs> ben köpeği mesela biliyordum, yani ne olduğunu, nasıl olduğunu biliyordum ama köpeği yaşamak farklı bir şey. Köpek buraya geldikten sonra mesela köpeği daha çok ne olduğunu, nasıl olduğunu daha iyi çözüyorsun.
Yani diyecek hiçbir şey yok. Yani kusur bulunmayacak bir köpek. Şimdi bizim düşüncemiz arkadaşlar ne? Bizim düşüncemiz mesela Karo'yla bizdeki dişileri, Panter'in kızı olsun. <clears throat> Sonra Yavuz'un yavruları olsun. Bunları birleştirip daha güzel köpekler çıkartmak. Ki şöyle düşünüyorum. Karaca'dan, Yıldız'dan, Karam'dan, yani bunlarla Karo'dan çıkartılacak köpek yani bambaşka olur. Yani bunların bilmiyorum, hani ben öyle düşünüyorum köpekleri bildiğim için. Hani bunların bir üst seviye köpekler daha olur mu bilmiyorum. Herhalde Barış abideki kurtları <laughs> katmak olur. Başka da olacağını düşünmüyorum. Yani benim hayalimdeki köpek, yıllardır böyle çıkartmaya çalıştığım köpeği çıkartacağım arkadaşlar. Ya bunu da hep beraber göreceğiz. Yani benim düşüncem şu an mesela Karo'yla Karaca'dan, ondan sonra Karo'yla Yıldız'dan, Karam'dan, Mira'dan. Hani bunlardan çıkacak köpek bilmiyorum daha üstü olur mu bilemiyorum. Hani düşüncem o, onlardan üretip yani Kangal'ın en üst seviyesini göstermek. Bazı insanlar mesela adam ne diyor? Abi adam diyor ki tip olsun. Tuncay şöyle gel, oraya girdi. Adam diyor ki mesela tip olsun diyor ya da çok büyük olsun. Ama ben şunu fark ettim. Mesela Barış abiyle devamlı konuşuyoruz. Çoğu insan şeyin peşinde arkadaşlar. Adam diyor ki, diyor köpeğim diyor şey olsun. Diyor köpek diyor mesela büyük olsun, şekli olsun. Ondan sonra hani yakışıklılık daha ön planda insanlar için. Hani bizim için arkadaşlar tam tersi. Ben diyorum ki benim köpeğim önce cesaretli olsun. Yani istediğim seviyede olsun. Karakteri, cesareti, sahibine bağlılığı, sadakati. En basit örneği Yavuz. Yavuz mesela tek cesareti ve şeyiyle değildi. Hani sahibine bağlılığı, Barış abiyle onun arasındaki o sadakat, o dostlukla da öne çıktı bayağı bir. Benim istediğim önce karakter, sonra tip ki bunlar da hani tipin olmadığını da düşünmüyorum. Hani bir Karaca'dan ve Karo'dan neler çıkacağını bilmiyorum. Böyle hayal ediyorum, düşünüyorum bazen. İnşallah göreceğiz, yaşayacağız o günleri.
Bu şekilde arkadaşlar köpek bizde şu an. Hani burada da kalabilir köpek devamlı. Buradan gidebilir. Hani önemli olan yavrusunu almak bizim için. Oraya gitse de istediğimiz zaman yine köpeği buraya getireceğiz. Burada kalsa da ya da buradaki köpekler de Cüneyt abiler, Barış abiler, Savaş abiler istediği zaman oraya alabiliyorlar. Şu an hava biraz sıcak olduğu için arkadaşlar köpek pek dışarıya gezmiyor. Hatta ilk gün getirdiğimiz günlerde baya bir sıkıntı yaşadık. Dağlı oraya gidiyordu. Dağlı baya bir problem yaptı. Koçer yine aynı şekilde. Bu sefer onu çıkartıyorduk. O aynı şekilde sorun çıkartıyordu bize. Yani şu an hava sıcak. Geldi içeride yatıyor Tuncay. Gel bir şöyle bir iki görüntü daha alalım. Yani şu an hava sıcak. Hatta sabah geldiğimde mont giymiştim. Daha sonra baktım. Karo herhalde kendi yerine geçti. Yok, içeride. Arkadaşlar dediğim gibi hava sıcak olduğu için yani birçok videosunu daha çekeceğiz. Yani bu yeni başladık. Oğlum gel. Karo gel. Gel oğlum. Karo. Yok, sıcaktan dolayı arkadaşlar dışarı çıkmıyor. Arkadaşlar Karo şu arka kısmında biraz ufak bir böyle herhalde bir yara var. Onu da bu önümüzdeki hafta şeye götüreceğiz. Üniversiteye götüreceğiz. Oraya götüreceğiz. Pek önemli bir şey değil ama yine de hayvan o şekilde kalmasın. Bu şekilde arkadaşlar. Hani ilk böyle tanıtım bir videosunu çektik. Hani her hafta Karo içerikli diğer köpeklerle alakalı her hafta 2-3 video çekeceğiz. İlk dedim bunu belirttim. Daha fotoğrafını falan da zaten hiçbir şekilde paylaşmadım. Bundan sonra gelecek bu şekilde arkadaşlar. Hava sıcak olduğu için fazla köpekleri falan da salamıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Tamamdır. Başka bir şey var mı Tuncay? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.